Muhammedin salavat.
Allahümme salli ala.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah eştera minel mu'minine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cennet. Allah, muhakkak ki Allah, müminlerin mallarını ve canlarını cennet mukabilinde, karşılığında müminlerde mallarını ve canlarını satın alır. 5. 6. sözde gelirken benim planladığım ders farklıydı. Fatih biliyor. Fatih'e dedim, abi bunun bir parçasını burada yapmıştın biliyorum ama dedim, peki olur dedi. Vazgeçtik. Yani Allah cehennem tehdidini niye getirmiş yapacaktık? İçeride ikimiz. Fakat sizi gördüm. Cehennem tehdidi neyin için insanın arkasında duruyor? Şimdi ne olduysa üçüncü kârı okuyacağım. Kâr şu. Buzdolabına, mevzumuz şu. Buzdolabına bir şeyi koydunuz. İfrat derecede soğutursanız donar ve parçalanır. Mesela benim başıma, bilmiyordum da beni, havucu şeyi koydum. Buzluğa. Havuç. Toz haline geldiğini biliyorum. Çünkü buz olduğu için havucun içerisi su ya. Zahirde havuç, aslında batinen su. Paramparça. Çıkarttığım zaman toz haline geldi. Tamam mı? Şimdi ifrat bu. Tefrit ederseniz yemek bozulur. Yani ısı artı 4 derece. 5-6 yaparsanız bozulur. Kardeşim bu cihazdır. Kamerayı çıkarttınız, cep telefonu çıkarttınız. Böyle kamerayı çekerken bir dakika çeviriyorum ama onu alma, onu alma, o adam alma, onu da az al diyebilir misin? Diyemezsin. Alet böyledir. Aletin arkasında sen varsın. Şimdi konumuz ne biliyor musun? Akıl cihazını yönetemezsek nasıl başımıza bela oluyor? Buhran ve bunalım, panik atak, sıkıntının sebeplerinden. Bu cihazı cihaz olduğunu bilmemekten, cihazı kendi kabul etmekten, dolayısıyla cihaz olduğunu bilmemekten, cihazdaki durumların, arızaların benim arızam zannetmekten kaynaklanıyor. Bunu okuyacağım şimdi.
Üçüncü kar. Her aza ve hasselerin kıymeti birden birine çıkar. Allah'a satılmazsa, satarsa. Şimdi biz konumuz o değil. Çünkü acayip bir şey yani. Ne maksatla okursan o şekilde gözüküyor. Akıl bir alettir. Hüküm bu. Önerme bu. Bundan sonra izah. Cümle budur. Akıl bir alettir. Tamam. Sen değilsin. Sıkıntın alete gelen sıkıntı. Batarya bitmiş. Allah bilmem neyini versin diye yere mi vuruyorsun? Git lan şarja tak. Abi şarj tutmuyor. Pili değiştir. Öyle mi? Ha, bir kere bunu kabul et. Senin hastalığının dimağdadır. Delinin, çocuğun, hayvanın şeyi yoktur. Bu psikoloji sorunu yok. Yani kendimi kötü hissediyorum, ya hayat manasız, anlamsız falan demiyor. Demek ki bu cihaz onlarda aktif değil, bu tarzı. Bir kere akıl bir alettir. Tamam abi, sen değilsin. Bu alet çizildi. Değiştir kardeş. Ya benim gözüm kör oldu. Lan ne alakası var, bu kırıldı işte. Çıkartıyorum, bak diyorum ki bak bu alettir, bu gözdür, farklı şeydir. Ha ya o kadar kalmış ki bu suratımda, bazen affedersin böyle. Abdest alırken suratıma su vururken bunu kırmışım. Kafamda gözlük varken gözlük aramışım. Çünkü terden buralarım şeyince ona gözlük yok zannediyorum. Niye? Niye anlattım ben bunu? O kadar fena fil gözlük oldum ki benim zannettim. Alet ben olmuş. Mesela araba. He ne haber falan. El, ayak çalışıyor, debriyaj, vites. Haberin var mı? Yok. Senin organların oldu. Sanki yürüyorsun o yokuştan. Ya, çukura gidiyorsun böyle. Aletle fena fil oldun mu? Alet ben oluyor. Ben zannediyorsun. Eğer bu alettir, bozulursa bozulsun, tamirhanesi var ya. O zaman yönetim çok kolay oluyor. Bak bir daha söylüyorum. Eğer bir aleti ne kadar tanırsanız, zaaflarını ve güçlü yönlerini aletin istediğiniz gibi at gibi kullanırsınız. Kullanılır. Bir kere cihazı tanıyalım. Senin sıkıntının psikolojik, panik ataklığın, yani kendimi kötü hissediyorum. İyi değilim. Ne oldu? O benden gitmez. Gitmez tabii. Gitmez dediğin için gitmez. Adamı tutuyorsun. Bu alettir. Bak basit bir şey. Bugün bir tanesini söyledim. Abi dedi, kendimi çok kötü hissediyorum. Bu devam eder mi dedim.
Etmez dedi. Tabii ki gidecek. 10 dakika sonra olmayacak. Hakikaten mi abi dedi. Beni aradığına göre bana itimadın var. Bak bu sıkıntı 10 dakika sonra. Allah Allah. Aynen buradan iş inşallah görüyorum. Dedim ki 10 dakika sonraki halin yok. Dedim o gözünü kapat. Kapattım abi. 10 dakika sonrasını hayal eder misin? Ağrım yok. 3 defa tekrar et. Ağrım yok. Ağrım yok. Ağrım yok. Aç gözünü. Ağrı yok. Hikaye anlatmıyorum ha. İyi olduğunu hayal et. Şimdi niye biliyor musun? Sır burada. Bir şey anlatmıyorum. Sır şurada. Ben iyi değilim. İyi değilim. İyi olman şansın var mı? İyi değilim. Çünkü düşünceler, kelamlar, kokular, simalar enerjidir. Düşünce enerjidir arkadaşlar. Aklın arkasıdır. Düşünceler enerji. Ben iyi değilim. Kötürüm adam öyle. İyi değil. Ama mesela hastalık hastası. Ağzından hep hastalık çıkıyor. İyi değil. İyi değilim, iyi olamam. Bir Almanya'da bir tanesi vardı böyle. Yarım saat insan düşüncesinin iyi derse nasıl iyileşeceği, Risale'de var ya, 40 gün bir adama iyisin, iyisin desen iyileşmesi, kötüsün, kötüsün desen kötüleşmesi. Hatta damda olan adam çatıda, aa düşüyorsun falan, evhamını tahrik ederek düşürmesi şahittir. Yarım saat anlattım adama, diyorum ki, bak kadına, baban, bu düşünce nasıl düşünürsen vücut öyle salgılamak zorundadır. Yarım saat anlattım. Yarım saat sonra dedim nasılsın şimdi? İyi diyelim de iyi olalım. Ne yaptım biliyor musun? Aldım çantamı çekip gitti. Ne deliler rastlıyorum. Vallahi beni akıl hastanelerine götürmeleri lazım. İyi diyelim de iyi olalım. Bunun iyi olması mümkünatı var mı? Yok. Çünkü niye? Enne ayne zenne abdi bi. Ben diyor Allah kulumun zannı gibiyim. Bak Allah yapıyor böyle. O zaman kader nedir? Zandır. Madem Allah'ın rububiyeti sana göre, senin zanına göre tecelli ediyorsa, senin kaderin senin zanlarındır. Zanla çalışıyorum, ortalık karışacak dedim ya. Abi bir tane karışıklık bu. Bir tane şey, Çermik'ten geliyorum. Orada okul müdürü. Abi dedi ya, bu son asrın en büyük buluşu ne? Zaman canlıdır, ruhludur, şuurludur. Kime nasıl tesir edip akacağını bilir. Cemaatin içinde ders haritasında uyku yapanları, uyku, şahsıman o zaman kime nasıl akacağını bildiği için devre dışı yapan oymuş. Yeni buldum. Dersin dışına sen böyle çürük elmasın kenara diyor. Dur ama burada dur. Zaman canlıdır, ruhludur, şuurludur.
Bir daha söylüyorum. Enayine zenabdi bi, kulumun zannı gibiyim. Zanına göre tecelli ediyorum. Zanına göre muamele edeceğim ediyorum. Öyle mi? Öyle okuduk değil mi? O zaman Allah'ın icraatını sen belirliyorsun. Sen adresliyorsun. Laz'ın yaptığı gibi sinek avına çıkmış. Burada diyor. Öteki arkadaşı tüfekle tak sineği vurdu ama adam da gitti. Dedi bir ondan bir bizden. Şimdi Allah da öyle tecelli ediyor. Bak vuruyor. Zannına göre tecelli ediyor mu etmiyor mu? Cennette misal vereyim. Fusus Hikem'de Muhyiddin Arabi bu hadisi kutsiyi naklediyor. Allah kendine yakışır gibi tecelli eder. Kullarına der ki ben sizin Rabbinizim. Allah'ınızım demez. Rab. Kulazı Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Tamam mı? Rabbinizim. Senden Rabbimize sığınırız dedi. Cennet ehli. Kabul etmediler. Allah biraz daha düşürdü. Allah'ın Rablığını biraz da düşürdü. Ben sizin Rabbinizim dedi. Cennet ehli dedi ki senden Rabbimize sığınırız. Bu sefer Allah diyor ki alimleriniz yanınızda. Sorun Rabbiniz hakkında yanınızda ne var, ne malzeme var? Onların zanlarına göre tecelli ediyor. Rabbimiz sensin diyor. Hani Yunus Aleyhisselam Rabbine nida ettiği zaman Rabbehu inni meseniye durru. Rabbi inni meseniye durru. O diyor Rabbine nida ettiği zaman biz şöyle diyeceğiz. Rabbim. Tamam mı? Allah aynıdır. Herkesin Rabbi farklıdır. Zanlarımız oluşturuyor onun derecesini, kıymetini. O zaman benim Rabbimin bana muamele şekli zanlarımdır. Kaderin var. Kaderin zanlarındır. Senin zanların. Yani tecelli. İşte son cümlemi söyleyeyim, devam edeceğim. İyi değilim. Bütün her şey beni bulur. Zaten nereye el atarsam olmuyor. İyi olma şansın var. İşe gidiyorsunuz değil mi? İş yerine. Abi viskiye imtihanı kazandım da mülakata gidiyorum. Olmayacak ama gene bana bir dua et. Ne? Beni almayacaklar ama kardeş hiç gitme, %100 almayacaklar seni. Çünkü hemen sinyal verdin o heyete. Beni almayın. Beni almayacaklar ama telefona. Abi gene dua et. Zan mesaj verir. Karşıyı aktif eder. Allah'ı bile rububiyetini aktif ediyor. Karşıyı da aktif eder.
Benim şu andaki canlılığım sizi canlı tutar. Ben mesela, evet arkadaşlar, akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayı, belki nefes hesabına sen de uyuşursun. Her şey balık baştan kokar. Tamam. Senin de aktifliğin zanlarındır. Akıl bir alet.